Holosko bir gün Nobre, bir gün Bobo. Beni bu sesler dergado. Aldırma Rodrigo Tello, aldırma Rodrigo Tello, Rodrigo Tello. Kurşun ata ata biter, Batistuta tuta gider. Kurşun ata ata biter, Batistuta tuta gider. Makalele le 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 le, makalele le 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 le, makalele le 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 le, makalele le. Dışarıda yüz bin Apache, Daniela Mokachi kaçi. Dışarıda yüz bin Apache, Daniela Mokachi kaçi.
Teşekkürler Bayram abi, usta.
Zapatoçli, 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 Zapatoçli.
Sana.
Holosko, bir gün Nobre, bir gün Bobo. Beni bu sesler dergado. Aldırma Rodrigo Tello, aldırma Rodrigo Tello, Rodrigo Tello. Kurşun ata ata biter, Batistuta tuta gider. Kurşun ata ata biter, Batistuta tuta gider. Makalele le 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 le, makalele le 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 le, makalele le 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 le, makalele le. Dışarıda yüz bin Apache, Daniela Mokachi kaçi. Dışarıda yüz bin Apache, Daniela Mokachi kaçi.
Teşekkürler Bayram abi, usta.
Zapatoçli, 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 Zapatoçli.
Sana.
Holosko, bir gün Nobre, bir gün Bobo. Beni bu sesler dergado. Aldırma Rodrigo Tello, aldırma Rodrigo Tello, Rodrigo Tello. Kurşun ata ata biter, Batistuta tuta gider. Kurşun ata ata biter, Batistuta tuta gider. Makalele le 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 le, makalele le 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 le, makalele le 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 le, makalele le. Dışarıda yüz bin Apache, Daniela Mokachi kaçi. Dışarıda yüz bin Apache, Daniela Mokachi kaçi.
Teşekkürler Bayram abi, usta.
Zapatoçli, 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 Zapatoçli.